Merhaba arkadaşlar. İnsanlar ne kadar nankör. Eşim ne kadar cimri biri. Kardeşim hep beni kıskanıyor. Annem beni sevmiyor. X arkadaşım bana kin besliyor. Bu tür cümleleri sık sık kullanırız hepimiz. Kalıp yargılarımız, insanlarla ilgili tanımlamalarımız bir yandan yaşamı kolaylaştırır aslında. Peki yaşamı nasıl kolaylaştırır? Mesela ben bir insanla ilgili belli şablonlar üretirim ve bu kişiyle ilgili bazı çıkarımlar yaparım. Doğal olarak bu kişiyi tekrar tekrar tanımama gerek kalmaz ve böylelikle ona olan tutumumu, düşüncelerimi belirler. Belki ondan gelecek olan tehlikeleri bilip ona göre tedbir alabilirim. Ya da bu insan güvenilirdir der, onunla arkadaş, dost olabilir, sırlarımı da paylaşabilirim. O yüzden bir insanla ilgili belli tanımlarda bulunuyor olmak bir kerelik gözlemle olabilecek bir şey değildir ya da bir kerelik gözlemle olmamalıdır diyebiliriz. Fakat burada iki farklı problemin ortaya çıktığını söyleyebiliriz. İlki, insanın doğasında değişimin olduğunu unutuyoruz. Yani ben birini 2-3 kere aynı tavırları sergilerken gördüysem otomatik olarak bu insan şöyle bir insandır çıkarımını yapıyorum. Fakat dördüncü seferde değişebileceğine ihtimal bile vermiyorum. İhtimal vermediğim için de bu kişide büyük bir değişim görsem bile yok bu o değil diye düşünüyorum. Geçmiş deneyimlerimle, gözlemlemelerimle muhatabıma bazı etiketler yapıştırıyorum. İnsanın doğasında değişim vardır demiştik. Eğer ben bu değişimin farkında olursam insanları etiketleme kısmından da uzak kalmış olacağım. Ya da en azından işlevi olmayan, ilişkimize zarar veren yargılardan uzak kalmış olurum. Peki değişim derken neyi kastediyorum? İnsanın hali hazırda bir yapısı vardır. Yani öyle zannettiğimiz gibi sosyal medya ve ebeveynlik kitaplarında yazılanlar gibi dünyaya bomboş gelmiyoruz. Bizi etkileyen tek faktör anne baba olmuyor. Bazı olumlu ve olumsuz potansiyel özelliklere sahip olarak dünyaya geliyoruz. Fakat insanlarla ilgili biraz gözlem yaparsak şunu fark ederiz hepimiz.
Biri stres altındayken ya da sürekli bir stres faktörü varsa çevresinde normal halinden bambaşka bir hale büründüğünü fark ederiz. Bu durumu kendimiz için de söyleyebiliriz. Mesela çok şefkat dolu, empati kurma becerisi yüksek, verici olmayı hayat düsturu edinmiş, yardımsever bir insan olduğumuzu düşünelim. Bir zaman sonra karşı taraftan ilgi görmediğimizi, değerimizin fark edilmediğini, sevilmediğimizi, hatta tam tersine insanların bizim bu özelliklerimizi kullandıklarını düşünmeye başlarsak, içimizden öfkeli, isyankar, bağıran, çağıran, anlayışsız, hatta vuran kıran biri çıkacaktır. Kısacası kedi gibiyken bir canavara dönüşmüş olarak buluruz kendimizi. Peki özellikle stres zamanlarında değişime uğrayan bu insanı hangi özelliklerine göre etiketleyeceğiz? Anlayışlı biri mi diyeceğiz? Anlayışsız biri mi? Empati yoksunu mu yoksa empati gücü yüksek mi diyeceğiz? Kendini konuşarak ifade eden biri mi yoksa öfkesinden kendini sözel olarak ifade etmeyen ama vurmayı kırmayı tercih eden biri mi diyeceğiz? Ne diyeceğiz? Doğal olarak dışarıdan gözlem yapan bir insan bu kişiyi stres halindeyken gözlemlerse empati yoksunu, öfkeli, kindar, kibirli biri olarak nitelendirecektir. Fakat herhangi bir stres yaşamazken gören bir insan da çok anlayışlı, çok sevecen, yardımsever biri diyecektir. İnsanlarla ilgili kalıp yargılar kullanırken yaşanacak ikinci problemse etiketlediğimiz insanları etiketleriyle görmeye başlarız. Ya da yine aynı şekilde kendimizi ne şekilde etiketlediysek o etiketlere uyan hareketlerimize, sözlerimize daha çok odaklanmaya başlayacağız. Bunu danışanlarıma da aktarırken şöyle bir metafor kullanırım. X marka araba aldığımızı düşünelim. O X marka arabayı her yerde görmeye başlarız. Hatta bazen biz aldıktan sonra bu arabaların bu kadar çoğaldığıyla ilgili yorumlar yaparız. Ya da çocuğumuzun ismini koyduktan sonra bir bakarız herkes o isimden koymuş meğerse. Algıda seçicilik dediğimiz durum tam olarak budur aslında. Dikkatimizi verdiğimiz şeyleri görme eğilimindeyken diğerlerine karşı kör olma eğilimi taşırız. Halbuki Y marka arabalar da sitemizin bahçesindedir. Ama biri Y marka araba görüp görmediğimizi sorduğunda dikkatimizi onlara vermediğimiz için hatırlayamayabiliriz. Ta ki bir gün biz de Y marka araba alıncaya kadar.
Mesela eşim için cimri etiketlemesini yaptıysam zihnimde bir dosya açılır. Ve cimrilik tanımlamamıza uyan her hareketini, her sözünü o dosyaya atmaya başlarım. Ama eşimin arada sırada da olsa cimrilik tanımlamamıza uymayacak hareketlerine, sözlerine karşı kör olurum. Ya da sorumsuz etiketlemesini yaptığım çocuklarımın ev içinde almadığı ama dersleriyle ilgili aldığı sorumlulukları göz ardı ederim. Yine bunun gibi yetersiz etiketini yapıştırdıysam kendime, yeterli olduğum her alanı yok sayarım. O zaman şunu sormam gerekir kendime. İnsanlarla ya da kendimle ilgili bu düşüncelerimin bana, karşı tarafa ya da ilişkimize nasıl bir faydası oluyor? Gerçekten hayatım kolaylaşıyor mu? Yoksa kısacık ömrümün içine zehir mi damlatıyorum? Hayatta herkes her şeyi görebilir. Aynı olayla ilgili herkes her türlü çıkarımı yapabilir. Bana kin besliyor dediğim insandan sevgi gösterse bile o sevgiyi görme ihtimalim çok düşüktür. Bu hayatta neyi arıyorsam, neyi görmek istiyorsam bilmeliyim ki onu göreceğim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşlarıyla beraber bir yerden geçerlerken köpek leşine rastlarlar. Yanındakiler bu leş ne kadar pis kokuyor deyip burunlarını kapatırlarken Peygamberimiz köpeğin dişlerini gösterip ne kadar da güzel dişleri var der. O kokuyu duymak da, köpeğin dişlerini görmek de bizim elimizde. Allah'a emanet olun.